Özellikle biz e, WhatsApp'a baktığımızda aslında WhatsApp'ta yakın zamanda Facebook'un e, satın almış olduğu bir uygulama. Tıpkı Instagram'ı e, satın aldığı gibi. E, bu uygulamanın hani hem e, Facebook şirketinin ciddi anlamda sosyal medyada güçlü bir hale geldiğini görmekteyiz. E, kendi gücünü de özellikle gerek Facebook gerek işte Instagram e, gibi e, uygulamaları WhatsApp'ı satın aldığını görmekteyiz. En büyük buradaki sıkıntı e, Facebook özellikle WhatsApp'ı ve Instagram'ı aldıktan sonra e, birçok uygulamada bizim görmüş olduğumuz gizlilik ilkelerini veya e, bazı kullanım koşullarını ve e, durumları içeren bazı bildirimler gönderiyor kullanıcılarına. E, böylece e, kendi içinde bir takım değişiklikler yapıldığını gösteriyor. Aslında bizler sosyal medya kullanıcısı olarak veya genel olarak insanlar sosyal medyayı kullandıklarında e, bu tür güncellemelere hiç dikkat etmiyorlar. Hatta şöyle söyleyelim. Herhangi bir uygulamayı siz yüklediğinizde gerek mobil telefonunuza gerek bilgisayara önünüze çıkan sayfalar doğrusu bir e, yığınla bir bilgi var. E, o bilgilerden hemen ne yapıyorsunuz? Aşağı doğru kayarak sözleşmeyi okudum, hemen onayladım diye biz bir şey e, seçiyoruz. Alt parametrede ne var? İşin içerisinde ne var? Sözleşmenin genel kapsamında ne var? Bunları maalesef e, incelemiyoruz. Yani böyle bir e, sıkıntımız var bizim toplum olarak. E, işte bu sözleşme içerisinde e, mesela Facebook e, Facebook'un şöyle bir maddesi var. Facebook şirketlerinin bir parçası olan WhatsApp diğer Facebook şirketlerinden bilgi alıyor ve bu şirketlerle bilgi paylaşımında bulunuyor. E, doğal haliyle e, siz e, WhatsApp'ı kullansanız bile e, şirketin diğer entegre programları aracılığıyla sizlere bilgilendirme e, yolladığını veya e, arada bir geçişkenlik olduğunu rahatlıkla söylüyor. Şimdi dediğimiz gibi Facebook e, hem WhatsApp'ı hem de Instagram'ı satın almasıyla beraber bir süreç başlıyor. O süreçte daha çok uzmanlar şöyle değerlendiriyor. Şimdi her programın içerisinde mutlaka bir şifreleme, e, şifreleme dediğimiz bir algoritma var. E, öncelikle e, WhatsApp'ta e, Facebook'un e, WhatsApp'ı e, ve Instagram'ı satın almasıyla beraber e, bu şifreleme algoritmasının zayıfladığını görmekteyiz. E, daha çok birçok e, açık e, güvenlik açığı olmaya başlıyor. E, ve bir süre sonra Facebook kullanıcı sözleşmesini değiştiriyor. Ee, özellikle yani bu kullanıcı sözleşmesindeki değişikliği az önce de dediğimiz üzere e, birçok kişi bu sayfalar dolu sözleşmeyi, metni e, okumuyor veya incelemiyor. E, Şu anki mevcut durumla alakalı aslında hem e, Amerika Birleşik Devletleri'nde, Avrupa'da ve Türkiye'de e, temelde bir e, sözleşme değişikliği olduğunu gösteriyor bize. Şu anki mevcut sıkıntı, mevcut durum. E, şöyle bir gerçek var. Evet, bu tüm değişikliklerle beraber aslında e, gerek WhatsApp olsun, gerek Instagram olsun, e, kullanmış olduğumuz tüm uygulamalar bize sosyal hayatımızın depolandığını, yani bir şekilde bir yerde saklandığını, muhafaza edildiğini gösteriyor, değil mi? E, ve böylece biz WhatsApp'ta veya herhangi bir uygulamada işte e, kişisel mesajlarınız, verileriniz e, uçtan uca şifrelenmekte diye bir mesaj görüyoruz. E, mesajlar her ne kadar şifrelense de veya başkalarının görmediğini biz e, varsaysak da aslında bir şekilde paylaşmış olduğunuz ses dosyaları, görüntüler, metin dosyası hepsi e, bir şekilde bir yerde muhafaza ediliyor, üzeri örtülüyor. E, bunun görülmediğini, dinlenmediğini varsayıyoruz. Dediğimiz gibi e, el, elbette ki e, WhatsApp son e, yapmış olduğu değişikliklerle aslında kendi gizlilik ilkesini de web sayfasında e, olduğu üzere e, yani dört Ocak iki bin yirmi birde mesela bir e, güncellenmiş bir dosya var. E, orada e, hani özel hayatın e, korunduğunu ve bu anlamda birçok şeyin muhafaza edildiğini gösterse de e, bizler için sıkıntılı olan durum şu. Elbette ki e, daha öncesinde e, WhatsApp kişilerin kendilerine ait verileri, e, verilerini kullanmıyor muydu? Elbette ki kullanıyordu. Şu anki mevzuattaki değişiklik e, bunu daha meşru, daha yasal hale getiriyor. Yani birçok sosyal medya uygulaması aslında biz istemesek bile bizim paylaşmış olduğumuz şeyleri e, bir şekilde kullanıyor. E, WhatsApp bunu e, kılıfına uydurma olarak da tabir edebiliriz. Bu anlamda e, WhatsApp'a yapmış olduğu bu uygulamada e, bunu hukuki bir e, zemine oturtmaya çalıştığını görmekteyiz diyebiliriz. Burada aslında şuna da e, dikkat etmek gerekiyor. E, özellikle birkaç gündür e, yapılmış olan haberlere baktığımızda, paylaşımlara baktığımızda belki birçok dostumuzdan, arkadaşımızdan bizlere gelen e, mesajlar, mesajlar oluyor. WhatsApp'ın artık güvenli olmadığını, işte Telegram'a, Bip'e veya herhangi bir uygulamaya geçmek gerektiğini e, söyleyen mesajlar alıyoruz. Burada e, uzmanların da söylemiş olduğu üzere yani yağmurdan kaçarken doluya tutunmamak gerekiyor. E, önce bir e, sükuneti sağlamak gerekiyor. E, anlık tepkilerle bir şeyi kullanma veya kullanmama noktasında e, kesinlikle daha ölçülü davranmak durumundayız. E, burada elbette ki WhatsApp'ın sözü edilen e, durumu, özel hayatın gizliliğini eğer e, deşifre ediyorsa, bunu eğer e, hakikaten sabote edecekse bir anlamda WhatsApp'ı kullanmayı bir süreliğine askıya almak gerekebilir. Ya da WhatsApp'ı kullanmayı e, E, askıya alırken de e, olabildiğince kendi özel bilgilerimizi, kendi özel verilerimizi paylaşmaktan kaçınabiliriz bir süreliğine. E, ancak şöyle bir durum var. Şimdi e, yanlış değilsem WhatsApp'ın ilk kurulduğu aşamada e, Rus yazılımcılar devreye giriyor. Şimdi Telegram'ı yapanlar da Ruslar. E, yani biz o zaman bir uygulamadan bir uygulama geçince neye dikkat edeceğiz? Niçin kullanacağız? E, bunu hesaba katmak gerekiyor. E, özellikle bu anlamda e, birazdan belki bahsedeceğimiz e, birkaç husus var. E, WhatsApp'ı e, acaba kullanmama durumumuz veya kullanma durumumuzda bu kimin ne işine yarayacak, bizlerin ne işine yarayacak? Biraz burasını iyi değerlendirmek gerekiyor. E, biraz burada sükuneti e, sağlamakta, e, biraz da temkinli olmakta, e, tepkisel davranmamakta fayda var diye düşünüyorum. Bir süre daha bekleyip özellikle hangi uygulamanın neyi getirdiği ve onların kendi e, özel yaşamın gizliliği ve kişisel verilerin e, koruması bağlamında e, neyi getirdiğini ve neye esas aldığını çok iyi takip etmek, bilmek gerekiyor. E, dediğimiz gibi elbette ki herhangi bir e, şeyi terk ettiğimizde e, alternatifi geliştirmek mümkün. E, sonuçta bu alternatifi üreten kişiler bizler değiliz. E, elbette ki hem yerli hem de e, yabancı bazı uygulamalar mevcut. Ama dediğimiz gibi az önceki sorulara bağdaşık olarak burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Bu uygulamaların e, bize ne getirdiğini e, iyi hesaba katmak gerekiyor. Söz gelimi mesela Telegram'ın kendi içerisinde e, WhatsApp'a e, WhatsApp'tan daha onu üstün kılan veya farklı kılan durumlar olduğu gibi e, WhatsApp'tan daha zayıf olan e, durumlar da var. Mesela Telegram'da bildiğimiz kadarıyla bir grup görüşmesi yapılamıyor. E, ama bunun haricinde e, birçok açıdan e, Telegram'ın da bir alternatif olarak düşüne, e, olabileceğini e, düşünmek gerekiyor, hesaba katmak gerekiyor. E, şöyle ki e, mesela hem Bip, WhatsApp, Telegram ve Signal'ın e, bu ara ciddi anlamda sosyal medyada revaçta olduğunu söyleyebiliriz. E, hatta bununla ilgili e, çeşitli sosyal medya e, platformlarından, özellikle Twitter'dan e, WhatsApp'ı siliyoruz, daha sonrasında WhatsApp'ı silmiyoruz diye çeşitli e, paylaşımlar yapılmış. E, burada e, gerek ekran güvenilirliği, gerek para transferi, kaybolan e, mesajlar, e, görüntülü görüşme, e, acil durumlar gibi e, veya G S M'le arama yapılabilmeyi e, düşünmek gerekiyor. İyi hesaba katmak gerekiyor. Özellikle yani bir WhatsApp, Telegram ve Signal üzerinden düşündüğümüzde açıkçası Bip'te daha fazla ön plana çıkan özellik olduğu görülmekte. Sadece e, hikaye paylaşımı, yani e, bizim e, kullanıcıların günlük rutin olarak yapmış olduğu o e, hikaye paylaşımı sadece e, Bip'te yok. Bunun haricinde birçok açıdan Bip'in diğerlerine göre e, daha farklı olduğunu, daha e, fazla onu ön plana çıkan parametreler olduğunu söyleyebiliriz. E, tabii burada şu da var.
E, herhangi bir uygulamanın e, yerli ve yabancı e, yabancılar eliyle çıkıp çıkmaması noktasında e, bu da bir tercih meselesidir. Burada yani yerli e, uygulamaların açıkçası e, kullanması bunun e, daha doğru bir seçenek olduğunu düşünebilir. Ki B I P gibi, B I P'e benzer e, şekilde bir sürü e, açıkçası sosyal medya e, uygulaması olduğunu söyleyebiliriz. Burada şunu kaçırmamak gerekiyor. Bizim için en temel şey kişisel verilerin koruması ve güvenliği ve seçeceğimiz e, ve kaçacağımız herhangi bir uygulamanın bize ne getireceğini ve bizim gündelik hayatta bizim işimizi görüp e, görmeyeceği anlamda e, bir karara varmak gerekiyor. E, yakın zamanda belki haberlerde e, konu olduğu üzere birçok e, sosyal medya platformu e, Türkiye'de temsilci atamıyordu. Hatta bunlardan birisi de yakın zamanda Dailymotion Türkiye'de temsilci atadığını duyurdu. E, bununla beraber yani hükümetin, devletin burada bir muhatap bulması gerekiyor en temelde. E, aslında şöyle bir durum var. E, K V K K e, denen bir kanun var. Kişisel Verileri Koruma Kanunu. Bu kanunda aslında e, sosyal hayatın nasıl düzenleneceği ve kişisel verilerin nasıl korunacağı yönünde e, çeşitli yaptırımlar mevcut. Buradaki en temel sıkıntı şu, e, açıkçası e, hem Facebook'la e, beraber WhatsApp'ta e, şunu yapmaya çalışıyor. E, yani ya verilerimi ya benim e, düşünmüş olduğum ilkelerimi, e, bunu taahhütlerimi ya kabul edeceksiniz ya da açıkçası yani bu diyardan gideceksiniz anlamında böyle bir yaptırım olduğunu düşünüyorum. E, ki özellikle e, Türkiye'de temsilci atanmamasının geciktirilmesi veya temsilci atanmaması durumu da bir anlamda o ülkenin hukuk sisteminin sanki tanınmamasıyla e, eşdeğer. E, burada özellikle tabii e, en büyük e, pay devlete ve onun e, organlarına düşüyor. E, bu anlamda en önemli e, adımın e, kesinlikle bir e, temsilci ataması e, durumu olması gerekiyor. Artı az önce değindiğimiz üzere e, bu uygulamanın, yani WhatsApp'taki e, bu sözleşme metninin e, Amerika, Avrupa ve Türkiye'de farklı olmasının e, önündeki hukuki engelleri iyi hesaba katmak gerekiyor. Burada da iş e, biraz daha hukukçulara düşüyor. E, çünkü en temelde herhangi bir uygulamadan e, başka bir ülkede veya başka bir kıtada e, farklı bir özelliği Türkiye'de gel-, geldiğinde ise bunun açıkları varsa e, bu anlamda açıkçası e, kişiler, kullanıcılar bir pozitif ayrımcılık yapıldığını düşünebilirler. E, mesela Amerika'da veya Avrupa'da e, herhangi bir, bir verinin kullanılması yönünde çok ciddi yaptırımlar var. Çok ciddi, ciddi ceza, e, cezalar olduğunu bilmekteyiz. E, bu anlamda açıkçası böyle bir açığın olması belki de e, Facebook'un ve onunla beraber WhatsApp'ın da işine geliyor.
E, en temelde bu hukuki metinlerin e, gerek Türkçe veya gerek İngilizce, yani yabancı dildeki sözleşme metinlerinin gözden geçirilmesi gerekiyor. E, farklı ülkelerde, farklı kıtalarda ortaya çıkan eğer sözleşmelere dair e, değişiklikler, değişiklik varsa bunların çok iyi ortaya çıkarılması gerekiyor ve bu anlamda e, kesinlikle kişisel verilerin korunması e, kanunu bağlamında e, açıklar varsa, engeller varsa bunların ilgili kanallar eliyle, e, ilgili hukuk kanalları e, yoluyla bunların açıklaması ve gerekirse bunların daha sonraki süreçte yaptırımların olması gerekiyor. Bu da son söz olarak aslında şunu e, bilmek gerekiyor. E, tabii sosyal medyayı e, elbette ki doğru kullanmak, bilinçli kullanmak gerekiyor. E, çoğumuz gündelik hayatta kendi konumumuzu, kendi durumumuzu e, özetleyen, aktaran cümleler kullanıyoruz, fotoğraflar paylaşıyoruz veya kendi arkadaşlarımıza e, kendi özel bilgilerimizi yolluyoruz. E, burada aslında şöyle bir durum var. Yani sosyal medya e, gerçekten belli bir süre sonra bağlamından kopuyor. E, sanki bizim hayatımızı deşifre eden bir alana geliyor. Böyle bir alana karşılık geliyor. E, bunun için de bu uygulama sonuçta kendi içindeki o şifreleme ve algoritmaları kullanarak e, açıkçası kendi konumunuzun, kendinizin nerede olduğunu, neyden hoşlandığınızı, neyi beğendiğinizi, neye yorum yaptığınızı her şeyi hesaba katarak ortaya bir şey çıkarıyor, değil mi? E, söz gelimi herhangi bir e, arkadaşınızla bir fotoğrafı, bir ürünü paylaştığınızda ve bir şey konuştuğunuzda internetten herhangi bir arama motorundan bir arama yaptığınızda konuştuğunuz şeyin belli bir süre sonra karşınıza geldiğini görüyorsunuz. E, işte bu anlamdaki e, neyi konuştuğumuza, e, neyi yazdığımıza hakikaten dikkat etmek gerekiyor. E, yani sosyal medyanın bu anlamda e, esiri olmamak gerekiyor. E, sosyal medyanın bu anlamda bizim hayatımızı e, dönüştürmesini veya biçimlendirmesine e, açıkçası e, ona bir açık kapı bırakmamalıyız. Elbette ki kişinin bence en öndeki, e, en büyük filtre e, bizlerde. Bu filtreyi eğer bizler sağlayabilirsek, bizler e, biraz daha, biraz daha gündelik hayattaki e, rutinlerimizi gözden geçirirsek e, en büyük e, açıkçası e, düğümün bizlerde saklı olduğunu görmekteyiz. E, bunu söyleyebiliriz. En azından şu anki durumu hem WhatsApp'ın hem e, Facebook'un yapmış olduğu bu e, sözleşme değişikliğini biraz daha e, bekleyerek e, açıkçası biraz daha kendi özel bilgimizi, kendi özel verilerimizi kullanmamakta fayda var diye düşünüyorum. E, tepkisel olarak e, herhangi bir şeyi seçmemek gerektiğini, e, acaba burada e, bir şeyden vazgeç, vazgeçip başka bir şeye yöneldiğimizde bunun da bir strateji olup olmadığını da hesaba katmak gerekiyor. E, bu da önemli çünkü e, bazen birçok şey, çoğu şeyi daha sonradan idrak ediyoruz, görüyoruz.
Şu an tepkisel olarak Telegram'a veya herhangi bir e, uygulamaya geçiyoruz ama daha sonrasında bunun arka planında acaba farklı e, çıkarları, farklı e, durumları ortaya çıkıp çıkarıp çıkarmadığını e, bilmek biraz zaman alabiliyor. E, ve bu anlamda sosyal e, hayatın e, sosyal medyada e, daha fazla yer almaması, e, kendi özel hayatımıza biraz daha e, çeki düzen e, vermemiz gerektiğini söylemekte fayda var diye düşünüyorum.